İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ile Avrupa Birliği Komisyonu'nun İçişleri ve Göçten Sorumlu Üyesi Magnus Brunner eş başkanlığında, Türkiye-A B Göç ve Güvenlik Yüksek Düzeyli Diyalog Toplantısı'nın üçüncüsü düzenlendi. İçişleri Bakanlığı'nın açıklamasına göre, İstanbul'daki toplantıda, Türkiye'nin A B adayı bir ülke olarak göç ve güvenlik alanında ortak çıkarlar temelinde işbirliğine hazır olduğu vurgulandı. Türk vatandaşlarının Schengen vizelerinde başvuru ve değerlendirme süreçlerinde karşılaştıkları sorunların paylaşıldığı toplantıda, vize başvuruların adil ve hızlı şekilde değerlendirilmesini temin edecek kural ve uygulamalara ilişkin beklentiler ele alındı. Vize serbestisi sürecinin de görüşüldüğü toplantıda, mevcut uygulamadaki eksik ve yanlışların düzeltilmesi için Avrupa Birliği'nin siyasi iradesini gerektirecek tam serbesti sürecinin beklenmesine gerek olmadığı belirtildi. Suriye'nin refah ve istikrarının bölgenin olduğu kadar Türkiye ve Avrupa Birliği'nin de çıkarına olduğu konusunda mutabık kalınan toplantıda, Türkiye ve A B arasındaki işbirliğinin, Suriye'nin terör ve istikrarsızlıktan kurtulmasında, Suriyelilerin ülkelerine gönüllü, güvenli ve onurlu dönüşlerinin önünün açılmasında önem taşıdığı vurgulandı. Toplantıda, sınır aşan örgütlü suçlar, göçmen kaçakçılığı ve terörizmle mücadele konuları da ele alındı. Bakan Yerlikaya, toplantıda şunları kaydetti. Aldığımız sınır güvenlik tedbirleri ve düzensiz göçmenlerin denizden kurtarılması dahil düzensiz göçle mücadelemizin tüm aşamalarında, uluslararası hukuk, insan hakları, komşuluk hak ve hukuku ile medeniyet değerlerimize uygun hareket etmekteyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki kararlı mücadelemizle, Türkiye'yi düzensiz göçün hedef ve transit ülkesi olmaktan çıkardık. Bu mücadeleyi de, her şeyden önce ülkemiz ve vatandaşlarımız için vermekte olduğumuzun altını çizmek isterim. Esed rejiminin yıkılmasıyla birlikte Suriyelilerin ülkelerine gönüllü, güvenli, onurlu ve düzenli olarak geri dönüşlerinde olumlu yönde bir artış gözlemliyoruz. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Kilis Valiliğini ve AK Parti Kilis İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Bir dizi program kapsamında kente gelen Bakan Kacır, Kilis Valiliğini ziyaretinde kendisini çiçekle karşılayan çocuklara oyuncak hediye etti. Bakan Kacır, basına kapalı gerçekleştirilen ziyarette, Vali Tahir Şahin'den yatırımlar hakkında bilgi aldı. Ziyarette, AK Parti Kilis Milletvekili Ahmet Salih Dal, Belediye Başkanı Hakan Bilicen, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, İpek Yolu Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Ahmet Paksu ile bazı kurum müdürleri hazır bulundu. Kacır, daha sonra beraberindeki heyetle AK Parti Kilis İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Partililerle bir araya gelen Kacır, AK Parti Kilis İl Başkanı Serhan Diyarbakırlı'dan parti çalışmaları hakkında bilgi aldı.
AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, on dört bin dört yüz altmış dokuz lira olan Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur en düşük emekli aylığını, TÜİK'in yüzde on altı virgül altmış yedi tüfe artış oranını dikkate alarak on altı bin sekiz yüz seksen bir liraya yükseltmiş bulunuyoruz, dedi. Güler, mecliste düzenlediği basın toplantısında, en düşük emekli aylığına yapılacak artış oranına ilişkin açıklamada bulundu. Abdullah Güler,
Alan ve şu anda uygulanmakta olan on dört bin dört yüz altmış dokuz T L en düşük emekli maaş aylığı, e, TÜİK verileri açısından, e, yüzde on altı nokta altmış yedi S S K ve Bağkur TÜFE artış oranını dikkate alarak on altı bin sekiz yüz seksen bir T L'ye yükseltmiş bulunuyoruz. Ee, bu önerge değişikliğiyle bugün Plan Bütçe Komisyonumuzda da inşallah, e, bu gerçekleşmiş olacak. Ee, önümüzdeki haftada inşallah genel kurul çalışmalarıyla beraber, e, bu rakam da kanunlaşmış olacak.
iki bin yirmi beş Ocak ayı itibarıyla on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya yükseltilen en düşük emekli aylığının, o tarihteki yaklaşık on altı milyon beş yüz bin emekliden üç milyon yedi yüz on altı binini ilgilendirdiğini belirten Güler, şimdi gerçekleştireceğimiz artışla bu, iki bin yirmi beş Temmuz'dan itibaren dört milyon on bir bin kişiye çıkıyor. Yaklaşık üç yüz bin civarında bir emeklimizi de, bu sistem dahilinde, hazineden karşılanacak şekilde desteklemiş olacağız. Toplamda altı aylık dönem içerisinde kırk milyar sekiz yüz yetmiş milyon Türk lirası bütçeye bir maliyeti olduğunu da ifade etmek istiyorum değerlendirmesinde bulundu. İYİ Parti Grup Başkan Vekili Buğra Kavuncu, enerji ve maden alanlarına yönelik düzenlemeler içeren kanun teklifine ilişkin, birçok madde doğal kaynakları özel sektör lehine sınırsız bir şekilde tahsis etmeyi kolaylaştırırken, kamu yararını gözeten denetim ve izin süreçlerini işlevsizleştirmekte ve tamamen ortadan kaldırmaktadır, dedi. Kavuncu, T B M M'de düzenlediği basın toplantısında, enerji ve maden alanlarına yönelik düzenlemeler içeren kanun teklifine en şiddetli şekilde karşı çıkacaklarını söyledi. Kanun teklifinin, Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu'nun yanı sıra Çevre Komisyonu ile Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu'nu da yakından ilgilendirdiğini kaydeden Kavuncu, Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzükü'nün yirmi üçüncü maddesi de açık bir şekilde ihlal ediliyor. Kanun teklifi sadece tek bir komisyonda görüşülüyor. Buna bağlı olan tali komisyonlarda görüşülmesi gerekirken, hiçbir şekilde bu komisyonlarda görüşülmedi, diye konuştu. Kanun teklifinin etki analizinin de yapılmadığını savunan Kavuncu, ülke kaynaklarının vatandaşın menfaatine olacak şekilde kullanılmasında hiçbir beis bulunmadığını, karşı oldukları şeyin vahşi madencilik olduğunu belirtti. Kavuncu, şöyle devam etti.
Bugün hayatımıza girmiş olan, kullandığımız birçok ürün, birçok malzeme, birçok teknolojik aygıtta biz e, madenin ve madenlerden çıkarılan metallerin ne kadar önemli ve hayati derecede olduğunun farkındayız. Bizim itiraz ettiğimiz bunların kullanılması ya da bunların insan hayatına, toplumumuza, milletimizin refahına katkı sağlayacak şekilde değerlendirilmesi değil. Bizim itirazımız, az önce de söyledim, bunun çok vahşi bir şekilde, denetimsiz bir şekilde, tek bir kişinin iki dudağının arasına sokulacak şekilde bu kaynakların kullanılması ve kullanılırken de doğanın, tabiatın talan edilmesi.
İYİ Parti Grup Başkan Vekili Kavuncu, teklifin, çevre hukuku, anayasal mülkiyet, katılımcı denetim, idari şeffaflık gibi konuların olmadığı sakıncalı bir düzenleme olduğunu öne sürerek, birçok madde doğal kaynakları özel sektör lehine sınırsız bir şekilde tahsis etmeyi kolaylaştırırken, kamu yararını gözeten denetim ve izin süreçlerini işlevsizleştirmekte ve tamamen ortadan kaldırmaktadır. Bu kanun teklifiyle önce izin, sonra denetim şekli ortaya konulmakta, bu da anayasa ve çevre hukukunun ilkeleriyle asla bağdaşmamaktadır İfadelerini kullandı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, hizmete alındığı iki bin dokuzdan bu yana yüksek hızlı tren hatlarında taşınan yolcu sayısının yüz milyonu geçtiğini bildirdi. Uraloğlu, yaptığı yazılı açıklamada, on üç Mart iki bin dokuzda Ankara-Eskişehir güzergahında Türkiye'nin ilk yüksek hızlı tren hattını hizmete aldıklarını anımsattı. Türkiye'yi Avrupa'da altıncı, dünyada da sekizinci yüksek hızlı tren işletmecisi yaptıklarını belirten Uraloğlu, Ankara-Konya, Ankara-İstanbul, Konya-Karaman ve son olarak Ankara-Sivas hatlarının açılmasıyla iki bin iki yüz elli bir kilometrelik yüksek hızlı ve hızlı demiryolu ağında vatandaşlara konforlu ulaşım imkanı sağladıklarını aktardı. Uraloğlu, otuz Haziran itibarıyla hızlı demiryolu taşımacılığında önemli bir eşiği aştıklarını bildirerek açıklamasını şöyle sürdürdü. Y H T'ler hizmete başladığı tarihten bugüne kadar yüz milyondan fazla yolcumuza hizmet verdi. doksan sekiz virgül iki milyon kilometre yol kat etti. Dünyanın çevresinde iki bin dört yüz elli bir tura denk geliyor. Ankara-İstanbul hattı, otuz sekiz milyon kişiyle en fazla yolcuyu taşıdı. Bunu, yirmi bir virgül dört milyon yolcuyla Ankara-Konya, yirmi bir milyon yolcuyla Ankara-Eskişehir hatları takip etti. Hizmete açıldıkları tarihten bugüne kadar Konya-İstanbul hattında on iki virgül üç milyon, Karaman-Ankara güzergahında iki virgül dört milyon, Karaman-İstanbul'da bir virgül yedi milyon, Ankara-Sivas'ta bir virgül sekiz milyon, Sivas-İstanbul'da altı yüz altmış bin, Eskişehir-İstanbul hattında dokuz yüz bin yolcuya hizmet verdik.
Uraloğlu, doğrudan ve kombine taşımacılıkla yirmi şehre ve nüfusun yüzde elli bine Y H T hizmeti sağladıklarını belirterek, Y H T'lerin Ankara, Eskişehir, Konya, Bilecik, Sakarya, Kocaeli, İstanbul, Karaman, Yozgat, Kırıkkale ve Sivas'a doğrudan sefer yaptığını anımsattı. Otobüs ya da tren bağlantılı olarak da Adana, Afyonkarahisar, Antalya, Bursa, Denizli, Kütahya, Mersin, Malatya, Tokat'a kombine taşımacılık yapıldığını bildiren Uraloğlu, Y H T ve otobüs ya da Y H T ve konvansiyonel tren bağlantısıyla gerçekleştirilen kombine taşımacılık, otobüsle yapılan seyahate göre önemli oranda zaman tasarrufu sağlıyor. Değerlendirmesinde bulundu. Gazze'den Ürdün'e geçişleri sağlanan dört hasta ve beraberindeki yedi refakatçi tedavi için uçakla Türkiye'ye getirildi. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarının ardından tedavilerine devam edemeyen dört Gazze'li ve beraberindeki yedi refakatçi, Türkiye'ye getirilmek üzere Gazze'den tahliye edilerek Ürdün'e götürüldü. Amman Kraliçe Aliye Uluslararası Havalimanı'ndan kalkan uçak, dört hasta ve beraberindeki yedi refakatçi ile önce İstanbul Havalimanı'na geldi. Daha sonra Ankara Esenboğa Havalimanı'na refakatçi ve hastaların gelişi sağlandı. Uçaktakiler, havaalanında hazır bekletilen ambulanslarla Etlik Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Saraçhane'de düzenlenen miting sırasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret edip güvenlik güçlerine mukavemet gösterdikleri gerekçesiyle gözaltına alınan otuz dört şüpheli adliyeye sevk edildi. Saraçhane Meydanı'nda bir Temmuz'da düzenlenen miting esnasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaret edip güvenlik güçlerine mukavemet gösterdikleri gerekçesiyle gözaltına alınan otuz dört şüphelinin İstanbul Emniyet Müdürlüğü Güvenlik Şube Müdürlüğü'ndeki işlemleri tamamlandı. Bayrampaşa Devlet Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirilen şüpheliler, Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'ne götürüldü. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, İstanbul Saraçhane'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret edip güvenlik güçlerine mukavemet gösteren kırk iki kişinin yakalandığını ve haklarında adli işlem başlatıldığını bildirmişti. Şüphelilerden sekizi, işlemlerinin ardından dün serbest bırakılmıştı.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret etti. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay ile görüşen Özel, ziyaretin ardından gazetecilerin sorularını yanıtladı. Özgür Özel, hakkında dokunulmazlığının kaldırılmasına ilişkin hazırlanan fezlekenin sorulması üzerine, biz millete güvenerek siyaset yapıyoruz, dedi. Gazetecilerin, Leman dergisinde Hazreti Muhammed ve Hazreti Musa'nın karikatür çiziminin yayımlanmasıyla ilgili konuşmasının eleştirildiğini belirtmesi üzerine Özel, şunları söyledi.
Bombalar geliyor iki taraftan da. İki kişi hayatını kaybetmiş. Göğe doğru yükseliyor. Melek kanatları var. Başında hareler var. Melek. Peygamber öyle resmedilmez. Peygamber melek değildir. Kanatı falan olmaz. Peygamberin resmedilmesi zaten düşünülemez. Ben ilk başta böyle bir şey olduğu için çok yanlış yapmışlar dedim. Sonradan baktım. Gökyüzünde diyor ki benim adım Muhammed. Öbürü de diyor benimki de Musa. Doğduğunda peygamberin adının verildiği çocuklar ölüyor bu savaşta diyorlar. Ve melek olup uçuyorlar diyorlar kaç yaşında olursa olsun. E şimdi bunu görüp de peygambere hakaret dersen ya bu bir kere melek. Peygamber çizecek olan kanat çizmez peygambere. Bu kısmı yanlış dedim ve bunun üzerinden bir kabul üzerinden bu linç haksız dedim.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Leman dergisinde Hazreti Muhammed'in karikatür çiziminin yayımlanmasına ilişkin, edepsiz bir derginin maalesef yapmış olduğu küstahça, alçakça bir saldırı söz konusu oldu, dedi. Erbakan, bir otelde düzenlediği il başkanları toplantısı öncesi, basın mensuplarına yaptığı açıklamada, söz konusu dergide yayımlanan karikatür çizimine tepki gösterdi. Edepsiz bir derginin maalesef yapmış olduğu küstahça, alçakça bir saldırı söz konusu oldu. Efendimiz Hazreti Muhammed başta olmak üzere, peygamberlerimize hakaret etmeye kalkan edepsiz bir dergiyle karşı karşıya kaldık. Bununla ilgili tabii ki kınamamızı, lanetlememizi hemen olayın akabinde ifade ettik, diyen Erbakan, İslam coğrafyasının, her zaman olduğu gibi bugün de ateş çemberi içinde yer aldığına dikkati çekti.
Her zaman olduğu gibi
Fatih Erbakan, şunları kaydetti.
azgın terörist İsrail ve onun uşağı diyebileceğimiz Amerikan yönetimi maalesef gece gündüz durmadan bu saldırıları gerçekleştiriyor. Arz-ı mev'ud hayali doğrultusunda bu çalışmalara devam ediyor. Bu noktada rahmetli Erbakan hocamızın ifadesini hatırlamamız lazım. Terbiye edilmemiş aygırlar bunlar diyordu. Hukuk tanımıyor, adalet tanımıyorlar, hiçbir insani değeri tanımıyorlar ve meşhur tabiriyle büyük şeytan Amerika, Trump döneminde de Hukuksuz saldırılarını, Siyonizme hizmetini ve İslam dünyasına, İslam alemine tecavüzlerini maalesef devam ettiriyor.
Toplantı sonrasında basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Fatih Erbakan, terörsüz Türkiye süreciyle ilgili kurulacak komisyonda yer alıp almayacaklarına ilişkin soru üzerine, henüz net olarak bir karar almadıklarını, istişareler sonucu karara varacaklarını dile getirdi. Trabzon Büyükşehir Belediyesi ve Havelsan İşbirliği ile yollardaki sorunların hızlıca giderilmesi amacıyla toplu taşıma otobüsleri için yapay zeka tabanlı analitik işlemler projesi hayata geçirildi.
Merhaba herkese. Trabzon Büyükşehir Belediyesi olarak yaptığımız yeni sistemi sizlere göstermek istiyoruz. İyi yolculuklar.
Trabzon Büyükşehir Belediyesi olarak toplu taşımada konforu ve güvenliği artırmak için hayata geçirdiğimiz yeni projemizle otobüslerimiz artık sadece yolcu taşımıyor, aynı zamanda yollarımızı da denetliyor.
Belediyeden yapılan açıklamada, Havelsan ile yapılan işbirliği kapsamında Büyükşehir Belediyesi filosundaki yüz yetmiş dört otobüse mobil I P kameralar yerleştirildiği, bu sayede yollardaki sorunların tespit edilip hızlıca buralara müdahale edileceği belirtildi.
Yeni sistemle otobüslerimizin kameralarından alınan görüntüler yapay zeka destekli sistemlerle analiz ediliyor, yoldaki çukurlar, çatlaklar ve tüm eksiklik. Yeni sistemle otobüslerimizin kameralarından alınan görüntüler yapay zeka destekli sistemlerle analiz ediliyor, yoldaki çukurlar, çatlaklar ve tüm eksiklikler tespit edilerek konum bilgileriyle birlikte ilgili birimlere anlık olarak iletiliyor.
Vatandaşlarımıza hızlı şekilde hizmet götürebilmek için çağın teknolojisinden yararlanıyor. İşbirlikleri hayata geçiriyoruz. Bu doğrultuda yapay zeka destekli yeni sistemimizle yollarda oluşan bozuklukları, otobüslerimizin yolu gören kameralarından tespit ediyoruz. Daha hızlı, güvenli ve konforlu hizmet verme hedefimizi sürdüreceğiz. Hizmet kalitemizi artıracağız.
Yapay zeka ile desteklenen bu sistem sayesinde hem yollarımız hem şehrimiz daha sağlıklı bir geleceğe taşınıyor.
Bursa'nın Nilüfer ilçesinde, iş makinesinin doğal gaz boru hattını patlatması sonucu üç kişi yaralandı. Konak Mahallesi Nisa Sokak'ta yeraltı elektrik şebekesinde çalışma yapan yüklenici firmaya ait kepçe, doğal gaz boru hattını patlattı. İhbar üzerine olay yerine yüz on iki acil servis, AFAD, itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. Patlamanın ardından çıkan alevler, firma çalışanları A B, A A ve E D'yi yaraladı. Yaralılardan A A ve Ö D D ayakta tedavi edildi. Vücudunda yanıklar oluşan A B ise ilk müdahalesinin ardından Bursa Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Patlamanın ardından doğalgaz, su ve elektrik altyapısı zarar gördü. Ekipler, tedbir amaçlı bölgede enerji ve su akışını kesti.
Kayseri'de seyir halindeki tıra arkadan çarpan otomobilin sürücüsü yaşamını yitirdi. Alınan bilgiye göre, sürücüsünün ismi henüz öğrenilemeyen otuz sekiz Alu altı yüz seksen beş plakalı otomobil, Kocasinan ilçesi Kuzey Çevre Yolu'nda seyir halindeki sıfır bir U C dokuz yüz altmış dokuz plakalı tıra arkadan çarptı. İhbar üzerine olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Çarpmanın etkisiyle tırın altına sıkışan otomobil, itfaiyenin çalışmasıyla bulunduğu yerden çıkarıldı. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde, otomobilin sürücüsünün hayatını kaybettiği belirlendi. Mersin'in Silifke ilçesinde kayıp olarak aranan avukat kadının cesedi denizde bulundu. Şırnak'tan tatil için Atakent Mahallesi Yapraklıkoy'daki evlerine giden avukat P B'den haber alamayan ailesi durumu, yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine sahil güvenlik ve jandarma ekipleri hem denizde hem karada arama çalışması başlattı. Ekiplerin çalışması sonucu kadının cansız bedeni denizde bulundu. Suda boğulduğu belirlenen P B'nin cesedi, Silifke Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Adana'nın Merkez Seyhan ilçesinde, caddede yürüyen kadının sırt çantasındaki altınları ile parasını çaldığı gerekçesiyle yakalanan şüpheli tutuklandı. Kuruköprü Mahallesi Sefa Özler Caddesi'nde on beş Haziran'da kızıyla yürüyen Aliye Y, içinde yaklaşık yedi yüz bin lira değerinde altın ve on bin lira bulunan cüzdanının sırt çantasından çalındığı iddiasıyla polise başvurdu. İhbar üzerine bölgedeki güvenlik kameralarının kayıtlarını inceleyen Asayiş Şube Müdürlüğü, Hırsızlık ve Yankesicilik Büro Amirliği ekipleri, şüphelinin Mehmet Ali A olduğunu belirledi. Evine düzenlenen operasyonda yakalanan zanlı, emniyetteki işlemlerinin ardından sevk edildiği adliyede çıkarıldığı hakimlikçe tutuklandı. Şüphelinin caddede yürüyen Aliye Y'yi takip etmesi, bir iş yerinin güvenlik kamerasınca kaydedildi. Adana'da tartıştığı komşusunun tabancayla vurduğu esnaf hastaneye kaldırıldı. Merkez Seyhan ilçesi Abidinpaşa Caddesi'nde döner dükkanı işleten Servet Bulut, sabah iş yerine gittiğinde kepenge hasım yazıldığını gördü. Bulut, yazıyı yazdığını düşündüğü iş yerinin yanındaki çay ocağının sahibi Ri ile tartıştı. Çıkan kavgada Bulut'u tabancayla yaraladı. Yaralılardan A A ve Ö D D ayakta tedavi edildi. Polis, olay yerinden kaçan şüpheli R Ü'nün yakalanmasına yönelik çalışma başlattı.
Kırklareli'nde düzenlenen uyuşturucu operasyonunda üç şüpheli gözaltına alındı. Kırklareli Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri kent merkezi, Lüleburgaz, Babaeski ile Vize ilçelerinde bazı şüphelilerin evlerinde uyuşturucu yetiştirdiği ve ticaretini yaptığı bilgisine ulaştı. Ekipler eş zamanlı düzenlediği operasyonda üç şüpheliyi yakaladı. İki şüphelinin evinde kenevir bitkisi yetiştirmek amacıyla sera kurulduğunu belirlendi. Yapılan aramalarda bir miktar uyuşturucu madde, ruhsatsız tabanca ile çadır ele geçirildi. Şüpheliler, emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye gönderildi. Şüphelilerden biri tutuklanırken, diğerleri adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Muğla'nın Bodrum ilçesine Mein Schiff beş ve Aroya kruvaziyerleriyle üç bin üç yüz sekiz yolcu geldi. Mikonos limanından yola çıkan Malta bayraklı iki yüz doksan beş metrelik Mein Schiff beş, Bodrum'daki Kruz Port Limanı'na demirledi. Gemide, çoğunluğu Almanya uyruklu iki bin altı yüz yirmi yolcu ve dokuz yüz on bir personel bulunduğu bildirildi. Akşam Girit Limanı'na hareket edecek gemideki turistler, gümrük işlemlerinin ardından limandan ayrıldı. Girit Limanı'ndan yola çıkan Malta bayraklı üç yüz otuz beş metrelik Aroya da limana yanaştırıldı. Gece saatlerinde İstanbul Limanı'na hareket edecek gemide, çoğu Suudi altı yüz seksen sekiz yolcu ve bin dört yüz elli personel bulunduğu belirtildi. Slovakya'da yaz aylarında turizm ve su sporlarıyla öne çıkan Domasa Barajı'nın doluluk seviyesi, kuraklıklar nedeniyle yüzde otuz beş seviyesine kadar geriledi. Yetkililer, su seviyesindeki düşüşün ekosistem üzerinde olumsuz etkiler yaratabileceğini belirterek, balık popülasyonları, çevre sulak alanlar ve tarımsal sulama açısından kritik bir dönemden geçildiğini ifade etti. Bölgedeki kuraklık, son yılların en şiddetlilerinden biri olarak kayıtlara geçti.